Gelelim Silivri'de ziyaret ettiğiniz iki isme, Fatih Altaylı ve Ekrem İmamoğlu'na. Son olarak tek tek bu isimlerle ilgili izlenimlerinizi, sohbetinizi e, sormak, öğrenmek isterim. E, e, Sezgin Bey, nasıl gördünüz?
Şimdi ben hani şöyle şöyle söylesem, neşeliler, sohbetleri çok iyi falan desem, ya demek içeriği onlara yaramış, biraz daha kalsınlar diyecek.
Demezler herhalde canım.
Ya, ya şimdi bizi izleyenler, ya gerçekten yani bu süreci okuyan insanlar, yani Fatih Altaylı sonuçta, yani siz daha iyi tanırsınız. Ee, yani e, Türkiye'de günlük siyaseti, e, ondan sonra e, toplumu, sosyolojiyi çok iyi bilen, e, çok iyi çok iyi bilen bir gazeteci, iyi bir gazeteci yani kendisi ve cezaevinde biliyor niçin konulduğunu. Yani kötü olan da insanın niçin konulduğunu bilmiş olması yani. Bildiği için rıza göstermiyor yani. Ama sonuçta bir siyasal tespiti var. Türkiye'nin içinde geçtiği, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin içinde olduğu durum var. Yani bununla ilgili sonuçta hani e, hukukla ilgili olmayan bir nedenle cezaevinde yani sonuçta e, dışarıda çalışıyordu. Şimdi içerideki koşullarda da kendi çalışmasını kendisine göre yürütüyor yani gazetecilik, katkı sunma neyse onları yapıyor ya da işte eksik gördüğü kendisine göre yanları varsa belki onları okumadığı kitap varsa onları okuyor yani fırsat bulamıyor.
Temizliğe devam ediyor muymuş? Deli gibi hücresini temizliyordu, kitap okuyorum diyordu.
Şimdi şu, şöyle,
Tahliye ile ilgili umut, dışarıdan haber alıyor mu?
evet.
Ekrem Bey'le görüşmüş mü hiç? Ne bileyim, bir selamlaşmışlar mı?
Şöyle hani e, uzun bir şey var yani kabin odası var karşılıklı iki koğuşta uzanan altışar yedişer tane altışar tane olması lazım. Dolayısıyla hani getirilirken ve götürülürken e, içeride olanlarla temas etme e, şeyi yok ama bir selam verme imkanları oluyor yani sonuçta. Orada bulunan e, tutukların yani cezaevinin mimarisi nedeniyle e, bütün cezaevlerinde böyle yani avukat görüş odaları sonuçta canlı ve sırt sırtadır. Orada görüyorsunuz eğer görüşme e, e, sırasında oradalarsa. Dolayısıyla diğer tutuklar da birbirlerini göre yani bu koşullarda e, görebiliyorlar. Yani camdan görebiliyor, konuşma imkanı olmuyor tabii. E, veya e, koğuştan çıkarılmışlarsa aynı aynı bölümde kalıyorlarsa e, işte şeye gidip gelirken, e, görüşmeye gidip gelirken veya işte e, herhangi bir nedenle e, karşılaşma imkanları eğer aynı anda çıkmışlarsa o da selam verme e, imkanı ancak var. Onun dışında yüksek güvenlikli cezaevi olduğu için e, bir temas etme, birisiyle konuşma, ortak spor alanları falan yok. Diğer cezaevlerinden farklı olarak yani diğer cezaevlerinde işte e, diğer koğuştakilerle spor yapma, görüşme, haftada bir gün veya iki gün imkanları oluyor ama burası yüksek güvenlikli cezaevi olduğu için o, o tür imkanlar yok. E, şey olarak yani bir e, temel bir, bir hükümlü hakkı olarak yok. E, olan da kullandırılmıyor zaten böyle bir şey. Ekrem Bey de tabii yani sonuçta Türkiye'nin Cumhurbaşkanı adayı şu anda. Yani C H P'nin adayı, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı aynı zamanda. Belediyeye karşı sorumlulukları var. Yani o sorumluluklarla ilgili yani kendisi başkan, kendisi seçilmiş. Bu İstanbul'a vaatleri var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin içinde bulunduğu bu ağır baskı ortamına rağmen sonuçta hem yatırımları hem yapılan işleri falan takip etmek durumunda. O sorumluluk gereği seçilmiş belediye başkanı olarak hem bunları yani işte takip etmeye, kendi tecrübesini aktarmaya çalışıyor. Hem de avukatlarla, bizlerle görüşerek siyasi gelişmeleri izliyor tabii ki. Görüşlerini de söylüyor. Genel Başkanımız
Kilo kaybettiği, kilo kaybettiği söyleniyordu.
ya şimdi
Şeyde de zaten e, yani her ikisinin de kilo kaybettiği söyleniyor ama normal tabii. Yürüyorlar galiba.
e tabii şöyle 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 normal, yani cezaevindesiniz, teksiniz e, ve tek bir e, işte e, koğuş deniyor ama yani bir odada kalıyorsunuz. Kendi ihtiyaçlarınızı kendiniz gidermek durumundasınız. Küçük bir avlunuz var. Yani orada işte yürüme imkanına veya e, işte e, herhangi bir şey değil ama kendiniz bir kültür fizik yapma imkanınız var. Onları ihmal etmiyorlar. Bakın yani cezaevindeki insanın aslında eğer bir düzen tutturmuşsa dışarıdakinden daha az zamanı vardır.
Disiplin anlamında söylüyorsunuz.
Dışarıdakinden.
Kendilerine
Disiplin anlamda ve daha daha az zamanı vardır. Kendisini planlar ve o plana müdahale edilmesini istemez yani o plana.
bir rutin tasarlamak zorundalar.
Ben bir bu arada bir anımı e, anlatayım size. E, yıllar önce ceza infaz sisteminde Eşitlik Derneği ile ilgili bir e, anekdotla karşılaştım. Bundan yirmi seneden daha fazla. Arkadaşlarımız Tekirdağ cezaevine gitmişlerdi. İşte bakanlıkla ortak e, proje yürütüyorlardı. İşte e, beceri kazandırma, tiyatro, sinema etkinlikleri gibi falan. Neyse e, bir naif bir arkadaşımız içerideki bir siyasi hükümle görüşüyor e, falan. Yani tabii içeride olduğu için bunun zamanın çok olduğunu e, düşünüyor cezaevinde olanın. E, cezaevindeki hükümlü e, işte giden e, projeden giden arkadaşımıza diyor ki benim çok içeride işim var. E, mümkünse biraz kısa konuşalım.
<laughs> Evet, yani siz ikisini de anladığım kadarıyla olumlu, e, moralli e, gördünüz anladığım kadarıyla.
Ya şöyle hani Türkiye'nin içine bulunduğu siyasal durumu, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yöneldiği aksı, neden cezaevinde olduklarını bilen arkadaşlarımız.
Ve umutlu.
Yani sokaktan getirilmediler. Birisi gazeteci, etkili bir e, yani etkili bir gazeteci, siyasetin yönünü değiştirme gücüne sahip olan gazetecilerden bir tanesi. Diğeri İstanbul'un seçilmiş Büyükşehir Belediye Başkanı ve on beş buçuk milyon insan oyuyla Cumhurbaşkanı adayı olmuş, ilan edilmiş, aday adayı olmuş, ilan edilmiş bir siyasetçi aynı zamanda kendisi. Yani dolayısıyla yani bu süreci okuma, tahlil etme becerisine herkesten daha fazla sahip olan, e, bilgi birikimine, entelektüel derinliğine sahip olan arkadaşlarımız. O yüzden yani e, yani yakınma yerine e, işte ne yapılabilir, ne olması lazım gibi şeyleri e, muhataplarına söylemek durumundalar. Böyle bir sorumlulukları da var aynı zamanda.
Anladım. Dolayısıyla genellikle tahliye takvimi, süreç, bunları konuşmuşsunuzdur herhalde. İddia.
Evet, yani sonra hani şöyle mesela işte bugün itibariyle söyleyeyim, yani iddianame neden yazılmaz yani? Ekrem İmamoğlu ile ilgili olarak. İşte bugün Sayın Erdoğan da işte sorulan bir soruya da, da, cevaben demiş ki işte Bahçeli de söyledi, tabii tabii iyi olur falan gibi bir cümle. Yani nasıl söyledi?
Siz izlediniz mi onu? Duydunuz mu o videoyu Sezgin Tanrıkulu?
İzledim ama ben tam anlayamadım vallahi. Yani ne söylüyor? Evet mi diyor, hayır mı diyor?
Bir daha izleyelim, bir daha, bir daha anlamaya çalışalım. Biz de anlayamadık. Biz bir göstereyim size.
Evet.
Davasının T R T'de yayınlanmasına destek verdi. Siz ne söylersiniz?
Nasıl verdi?
İmamoğlu davasının T R T'de yayınlanmasına destek verdi. Siz ne söylersiniz?
Nasıl verdi?
T R T'de canlı yayınlanmasına destek verdi.
Yani Sayın Sayın Bahçeli böyle bir biçim kullandıysa bana göre gayet güzel bir takdirdir.
Olumlu karşıladı. Hı hı.
Hayır olur. İnşallah.
Çok sağ olun.
He?
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Video bu. Bugün Yılmaz Tunç'a da sorulmuş Adalet Bakanı'na, T R T'den bu dava canlı yayınlansın demiş. Görüş birliği sağlan-, sağlanırsa takdir meclisin demiş Yılmaz Tunç da. Ya şimdi bu dava T R T'den yayınlanır mı yayınlanmaz mı? Sizin talebiniz yayınlanması yönünde, doğru mu?
Değil mi? Yani bence Sayın Erdoğan bağlamın nereye varacağını bilmediği için ve Bahçeli üzerinden sorulduğu için başka bir şey söyleme şansı olmadığından bunu söyledi.
Ha, siz yayınlanmaz diyorsunuz yani bu işin sonunda.
Ya şöyle yani bunu şöyle bakın Sayın, şimdi tabii ki şeyde yasak var. Yani C M K'da yasak var. C M K'da siz de biliyorsunuz yani duruşmada fotoğraf çekmek bile yasak değil, yayınlamak.
Doğru.
Fotoğraf çekemiyorsunuz, ses ve görüntü kaydı yapamıyorsunuz. Çünkü yasak.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla C M K'daki o maddenin değişmesi lazım. Yani e, ses ve görüntü kaydının alınmasının e, yasak olmaktan çıkması lazım ve sonuçta
Ha, o yüzden, ha, o yüzden, o yüzden Adalet Bakanı takdir meclisin diyor. Yani o ya ha.
e, tabii ki evet, evet tabii ki yani ilk önce o yani yasadaki madde değişecek. Ses ve görüntü kaydı alınmasına ilişkin madde değişecek. Şöyle olacak. Tarafların isteği üzerine sonuçta mahkeme kararıyla talep ettikleri, yani işte sanığın talep etmesi halinde görüntü ve ses kaydı alınır denir oraya. O görüntü ve ses kaydı nasıl olacağına işte duruşma hakimi karar verir. Birisi kaydı alır, birisi canlı yayınlar.
Bir, bir kanal neyse yani böyle olur zaten. Yani T R T yayınlar diye özel bir şey çıkmaz. Bir yani ama ses ve görüntü yayını e, yapılır diye bir hüküm çıkarsa, o yasak kalkarsa T R T de yayınlar, Halk T V de yayınlar, Sözcü T V de yayınlar veya YouTube, YouTube kanalları yayınlar. Herkes yayınlar yani.
Anladım. Siz bunu Erdoğan'ın o an anlayamadığını düşünüyorsunuz.
Evet. Ben bu şekilde ben bu şekilde anlamadığını düşünüyorum.
Bahçeli'nin
Bu şekilde evet anlamadığını ama zaten sonra da Adalet Bakanı da ya yani Adalet Bakanı da ifade etmiş zaten.
düşünüyorsunuz.
Yani işte mutabakat sağlanırsa, meclisten çıkarsa falan demiş. E, ama şu bakın şu çıkıyor.
Doğru.
Sayın e, Bahçeli'nin bu yayınlansın talebi, iddianame yazsın talebi, tabii Sayın Bahçeli'nin konuşma dinamiği var. Yani her konuşmasını dikkatlice izleyip, takip edip ona göre anlamak lazım. Şimdi lafın e, şeyi, büyüğünü C H P'ye söylüyor. Diyor işte Özgür Bey diyor sen darbe mi yapacaksın diyor. Yani falan dünkü konuşmasından bahsediyorum. Sonra asıl söylenmesi gerekeni de e, yani Sayın Erdoğan'a ve AK Parti'ye söylüyor. Diyor ki bu iddianame neden yazılmadı? Bir an evvel yazılsın. İki, T R T yayınlansın. Bu ne demek ya? Şimdi eğer elinizde delil varsa eğer, ya niye iddianame yazmıyorsun demek? Aradan kaç gün geçmiş? Sen iddianamesiz bu adamı niye içeride tutuyorsun demek bu. Aynı zamanda.
Doğru. Doğru.
İki, T R T yayınlansın anlamı da budur. Ya sen bu savcıya güveniyorsan, bu delillere güveniyorsan, madem muhalefet de istiyor, yayınla gitsin o zaman. Neden çekiniyorsun? Bunu söylemek istiyor yani.
Bahçeli'nin bunu söylediğini düşünüyorsunuz. Önemli bir mesaj. Silivri ziyaretinizde Zeydan Bey'i görme şansınız oldu mu Sezgin Bey?
Evet, Zeydan, Zeydan Karar'ı da ziyaret ettim. Ee, yani sonuçta herkese selam ve sevgilerini iletti. Ee, bütün yurttaşlarımıza, soranlara, özellikle Adanalılara e, yani gösterdikleri ilgi için, dayanışma için de çok teşekkür etti. Bu vesileyle bunu da paylaşmış olayım.
Şaşkın mıydı? Çünkü tutuklama kararı beklemiyordu bana sorarsanız. Kendisi de beklemiyordu ve uzun süre aslında örgütleriniz bu kararın önünü alabilmek için kapıda, Adana'da, Adana'nın tüm sokaklarında deyim yerindeyse nöbetteydi. Ama günün sonunda kendisini Seyhan Belediye Başkanlığı, yani on bir on iki yıl önceki galiba değil mi, bir ihaleye ilişkin bir dosyasından ona referansa tutuklama kararı çıktı. Yani şaşkın mıydı? Nasıldı morali falan?
Hayır, morali, morali iyiydi tabii yani sonuçta olmaması gereken bir yerde kendisi. E, Cuma günü dostlarını ziyaret etmeye gitmiş. Geçtiğimiz Cuma günü, cumartesi günü sabah gözaltına alındı.
Türkiye böyle bir Türkiye yani. Bakın Cuma günü Silivri cezaevinde dostları Ekrem Bey ve oradaki başkanları ziyarete gitmiş. Cumartesi günü de Gebze'deki ablasının evinde gözaltına alındı. Ee, yani tabii ki beklemediği bir şey, tabii ki e, beklemediği bir gözaltı, beklemediği koşullar aynı zamanda. Ama şu anda cezaevinde bakın yani şimdi bir şeye e, yani işte hukuka aykırı diyoruz. E, tamam da ne e, hukuk olsa aykırı olacak yani. Hukuk yok ki aykırı olsun. Ha, ortada bir hukuk kalmadı yani. Ya da işte bağımsız ve tarafsız yargıya. Yargı kalsa ben ona bağımsız ve tarafsız, az mı tarafsız, çok mu tarafsız diyeceğim. Türkiye'de yargı kurumu kalmadı. Yani yargının şu anda yani Karayolları Genel Müdürlüğü'nden bir farkı yok. Yani hükümetle ilişkisi bakımından. İdarenin bir parçası haline gelmiş. Yani sarayın bir parçası haline gelmiş. Saray derken yani Türkiye'nin idari yapısının başı olarak söylüyorum orayı. Yani nasıl D S İ Genel Müdürlüğü şeye bağlıysa, işte bir bakanlık üzerinden saraya bağlıysa, burası da Çağlayan'da şeye bağlı yani. Sonuçta o idari makamlar doğrudan doğruya saraya bağlı yani. Böyle bir idari makama dönüşmüş. Bir siyaset makamına dönüşmüş. Böyle bir yargı mensupları var ve kamu gücünü istedikleri gibi kullanıyorlar. Yani yargı yetkisini kötüye kullanıyorlar. Açıkça kötüye kullanıyorlar yani bu gücü kötüye kullanıyorlar. Yoksa Zeydan Karalar, bakın bir kez daha ifade edeyim. Bunu yapanlar bilmiyorlar mı bu en temel yetki kuralını? Şimdi siz savcısınız, bir soruşturma yürütüyorsunuz. Soruşturma yürütürken kendi yetki alanınızda görmediğiniz bir suçla ilgili bir bilgi edindiniz. Veya bir şüphe başlangıcı elde ettiniz. Sizin bizim yasalarımıza göre yapmanız gereken şu. Onu ayıracaksınız, o evrakları. Onunla ilgili belgeleri ayıracaksınız. Soruşturmanın gizliliği prensibine riayet edilmek kaydıyla görevli ve yetkili savcıya göndereceksiniz. Şimdi Zeydan Karalar yani Beşiktaş Belediye Başkanı mıydı? Veya İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı mıydı? Bu ihale Adana Büyükşehir.
Adana Büyükşehir.
Peki İstanbul'da nasıl gözaltına alınıyor?
Çağlayan'dan bir görüntü göstereyim. Duruşma salonlarının önünde de sıkıntılar yaşanıyor tabii. Karar sonrası ya kimseyi de içeri almıyorlar. Yani e, Çağlayan Adliyesi'nde içeri girmek de mümkün değil.
Ya şimdi evet.
Sizin gibi milletvekilleri, siz bir de hukukçusunuz, avukatsınız. Sizi de içeri almıyorlar mesela. Kapıda böyle yığın yığın insanlar oluyor ama hiçbir şekilde içeri giremiyorsunuz, görüşemiyorsunuz. Fakat siz bugün Silivri'de e, Genel Başkanınız Özgür Özel de oradaydı. Anladığım kadarıyla hem Zeydan Karalar'ı gördünüz, moral iyi dediniz. Arkasından e, Ekrem İmamoğlu ve Fatih Altaylı'yı da mı gördünüz? Bugün kimleri?
Evet, Ekrem Bey, Fatih Altaylı'yı da gördüm. E, onlarla da görüştüm. E, başka dostlarımızı da gördüm e, şeyde, cezaevinde. Aykut Erdoğdu'yu da ziyaret ettim. Başka dostlarımızı da ziyaret ettim.
E, yani değerlendirmelerde bulunduk, süreci değerlendirdik, konuştuk, ihtiyaçları.
Tek tek sorayım, tek tek sorayım isterseniz. Zeydan Bey'in genel olarak moralini iyi bulduğunuzu, zaten ilk günüydü. Ee, e,
Bakın Zeydan, Zeydan Karalar yani sonuçta yani yerelden Türkiye'ye mal olmuş bir aktör. Yani Adana Büyükşehir Belediye Başkanı ama bir C H P'li olarak yerel aktörlükten daha öte Türkiye'de, yani Türkiye'nin siyasi aktörlerinden bir tanesi. Yani Zeydan'ın adını siyasetle ilgili olan Türkiye'de herkes bilir aşağı yukarı. Yani sözleriyle, dürüstlüğüyle, duruşuyla, Adanalılığıyla, kabadayılığıyla, yani kabadayılık derken Külhan Bey'i kastetmiyorum. Yani şeyi, insanlığı kastediyorum yani işte.
anlıyorum, anlıyorum.
Evet.
Delikanlılığı anlamında söylüyorum.
Evet, yani şey yani sonuçta yani herkesi kucaklayan, yani gözünü sakınmayan bir şey, yani e, şeyde dürüstlük dışında kimseyle bir ilişki kurmayan bir insan.
Anlıyorum.
Adana'da herkes kendisini böyle tanır yani. En fazla da ben şunu söyleyeyim, Adana AK Parti milletvekilleri tanır, M H P milletvekili tanır kendisini. Yani onlar ellerini, ellerini vicdanlarına koysunlar, söylesinler ya bu, bu onların vicdanına sığıyor mu sığmıyor mu?
Biliyorum.
Yani onun uğradığı muamele ve cezaevinde olması, gözaltına alınış biçimi, dört gün gözaltına kalması, narkotikte pis kokular içerisinde bulundurulması Adanalı olarak sizin zorunuza gidiyor mu gitmiyor mu ya? En başta ben bunu sorarım. Yani hükümette de etkili, yetkili Adanalı vekillere sorarım yani en azından böyle bir şey.
Peki, şunu da sormak mümkün mü hükümetin o yetkililerine ve vekillerine?
Sonuçta
Yani bunlar devam edecek miymiş? Örneğin fotoğraftaki e, e, Vahap Seçer'e, Mersin'e sıra gelecek miymiş? Birileri diyor ki iki il daha var. Yok Aydın diyorlar, Balıkesir diyorlar, Muğla diyorlar. E, işte efendim çeşitli iller veriliyor. Ankara'nın bile ismi geçiyor. Yani siz bu işlerin bu şekilde sırayla devam edeceğini düşünüyor musunuz Sezgin Bey?
ben düşünmüyorum, düşünmüyorum. Bunu da telaffuz da etmek istemiyorum. Yani sonuçta hani e, yani nereye gidecek gerçekten? Nereye yani? Ne, ne, ne yapacaklar? Nereye gidecek? Yani bu, bunun sonu yok.
C H P Diyarbakır Milletvekili Sayın Sezgin Tanrıkulu benimle beraberdi. Kendisine hem Zeydan Karalar'ı hem Selahattin Demirtaş'ın tahliye ihtimalini hem T R T canlı yayın e, sorusunu ve muammasını hem de bugün ziyaret ettiği ve bizzat görüştüğü Fatih Altaylı ve Ekrem İmamoğlu ile ilgili izlenimlerini sordum. İkisinin de iyi ve moralli olduğunu e, anlıyorum e, zannedersem öyle. Bir yandan da tabii adli tatil geliyor. yirmi Temmuz yaklaşıyor. İddianameler yazılmamışsa eğer yirmi Temmuz'a kadar o zaman e, ayrı bir...
İddianame ile adli tatilin bir alakası yok. Adli tatil sadece duruşmalar için falan yani.
Yok.
O da ceza davaları için değil, tutuklu işler için değil yani.
Anladım. Anladım. Dolayısıyla
Hukuk, da, hukuk davaları ve tutuklu işler bakımından öyle.
Anladım. Dolayısıyla yaz içerisinde de bu iddianameler yazılıp yine e, süreçler ilerleyebilir diyorsunuz.
Evet.
Bekleyip görelim o zaman. Peki.